Herkese tekrardan selamlar. Bugün günlerden Perşembe. Biz şimdi hazırlandık ve dün söylemiştim ya, daha doğrusu bugün söyledim. Siz onu bugün izlediniz. Ee, alışveriş merkezine falan gideceğimizi, Asya'yı parka götüreceğimi söylemiştim. Üç gündür çocuğa söz veriyorum artık. Bugün hava da güzel. Böyle çok soğuk değil, çok da sıcak değil. Dedim onu götüreyim. Gerçi kapalı yer ama yine de minibüste falan gideceğiz ya. O yüzden e, bugün değerlendirelim dedim. Şimdi hazırlandık. Asya babaannesinde. Onu bırakıp temizlik yapmıştım birazcık. Onlar da pazara falan gitmişler. Birazcık gezmişler. Ee, şimdi çıkacağız bakalım. Parfümünü sıkayım. Biz minibüsle gideceğiz Asya'yla. Serhat'ın iş çıkış saatine geliyor. Bir iki üç saat falan dururuz. O da çıkışta gelir. Ee, bizi alır, eve döneriz diye bir plan yaptım bakalım. Islak mendilimizi de koyalım. Cüzdanım nerede?
Merhaba, ben otobüse bindim. Oyun parkına gidiyorum otobüsle. Nereye doğru bastırıyorsun ya? Güneş geliyor burası. Anne güneş geliyor. Gözleri kapalı.
Biz alışveriş merkezine geldik. Tabii ki ilk durağımız oyuncakçı ve Asya. Ve Asya buradan ayrılmıyor. Asla bebeklere bakmıyor. Asla. Hayvanlar ve arabalar. Dinozorları çok seviyor benim kızım, değil mi? Dinozor. <laughs>
Korkunç mu da?
Ha?
Korkunç mu da bu diyor?
Bilmem.
Baba.
<laughs> Güzel bir yer.
Ben biraz sallanıyorum.
Evet.
Salıncağı kaderi var. Sizi sallanıyorum.
Şimdi oyun parkına geldik. Asya içeride oynuyor. Oyuncakçıdan, Toy Shop'tan Asya'ya şey aldım. Onu göstereyim size. Şöyle bir şey aldım. Bağlantı kurma. Bunu evde açıp size gösteririm. Çok hoşuma gitti. İşte bu. Ah. Harikasın.
Ben bir ateşiyim abim ama.
<laughs> Evet. Hadi at. Ah. Biz şimdi anne kız yemek yiyeceğiz. Sultanahmet köftecisine geldik. O tabağın içinde pilavı var, patatesi var, köftesi var. Tam Asyalık yani. Piyazı da varmış. Ben de piyazı çok severim. Söyledik şimdi, sipariş ettik, gelecek. Asya ekmekçi, <laughs> hemen ekmeklere. Hemen ekmekçi. Yemeğimiz geldi. Asya kuşu hazırlıyorum şimdi. <laughs> Babasını gördü, baba diye bir bağırdı. Ve bizi gördü. <laughs> Alışveriş kız kıza. Ne yapalım? İki kız bir yere gelince ne yapar? Şu an şaşırdı. <laughs> Alışveriş merkezinden çıkıyoruz. Sedat da geldi. Şimdi bir işi vardı, onu hallediyor, gelecek.
Son.
Su mu? Tamam. Saçlarım rengi ne kadar açılmış değil mi? Bayağı açılmış.
Kaya çay.
Yani kamerada öyle gözüküyor. Aslında bu kadar açık değil ama yine de açıldı yani. Bir saniye. Suyunu. Heh.
Şım. Şım. Şu.
Bu arada kendime çikolatalar aldım. Çok güzel. Eve gidince kendime okkalı bir kahve yapacağım. Ve bunlardan birkaç tane. Ya da kotondan e, kıyafet aldım. Aslında kendime alacaktım güya. Biz Asya'ya şey e, bir on gün sonra falan alışveriş yapacağız. Civil'den falan bakacağız ona. Biz seviyoruz oradan. E, oranın kıyafetlerini seviyoruz yani ama
Bir tane şu.
Asya'ya beğendim. Kendime beğenemedim <laughs> maalesef. Asya'yla artık tek falan çıkarım, öyle bakalım. Kendime beğenemedim. Asya'nın oyuncağını açtık. Şöyle şu şekildeymiş. Mesela kalem diyor. Bunlar böyle birleşiyor mu böyle? Ha evet, bak böyle birleşiyor. Bu bunun değil de bu şekilde oluyor. Şimdi mesela burada tarak var, şemsiye var, hayvanlar var.
Uçak var.
Bak şimdi bunları mesela birleştireceğiz.
Kürek. Mesela şu neymiş? Kürek, uçak, arı. Mesela balı bulmamız gerekiyor. Mesela bu arı. Balı bulalım.
Balı mı?
Hı hı.
Balı.
Bak mesela. Meyveler. Heh, bal bak şimdi. Bunu böyle. Arı ne yapıyor Asya?
Bal yetiyor.
Bal yapıyor değil mi arı?
Hı hı.
Böyle bunları birleştireceğiz. Bence çok eğitici, öğretici bir
Ha, tatil yapalım.
puzzle. Puzzle gibi aslında. Evet, puzzle bu.
Tatil tatil.
Plaj. Evet, plaj. Plaja. Mesela bu uykuymuş. İstersen böyle hepsini dizelim, açalım böyle. İster misin?
Tamam.
Bu şekilde. Çok güzel ya. Çok beğendim. Bak mesela. Sonbahar yapraklar. Bak.
Aa çocuk.
Sarı yapraklar dökülüyor sonbaharda, değil mi?
Aa, çocuk da böyle nasıl bir bağırıyor?
Hı hı. Mesela şurada inek vardı galiba. Neredeydi o inek? Heh. İnek ne yapar Asya? Tut.
Süt yapar.
Tut bunu. Birleştir hadi.
Ben işte biliyorum. Evet.
Koton'dan neler aldık? Onları göstereyim size. Dediğim gibi sadece Asya'ya kıyafet aldım. Sadece kendime bir takı şey aldım. Çünkü ben Koton'daki takılara bayılıyorum ama çok çabuk kararıyor. Şey diyorlar, kararmaması için e, beyaz beyaz oje değil, parlatıcı ojeyle boyarsan kararmıyormuş.
Ben şimdi şu oyundan sıkılıyorum.
Parlatıcı ojem de yok.
Ben şu oyunu sıkılıyorum.
Almadan kullanmayayım. Eğer işe yarıyorsa kullanmayayım yani. Oje alıp sizce kararmasını engelliyor mu? Biliyorsanız yazarsanız bana şöyle üst aldım.
Asya'ya sevinirim. Baba oynar mısın sen?
Beyaz.
Annem işi bitsin oynarız.
Şöyle.
Ama sen de oynayabilirsin.
Tamam, annemin işini bitirsin.
Evde giymesi için aldım. Dışarıda da giyebilir. üç dört yaş. Fiyatı on dokuz doksan dokuzdu bunun fiyatı.
Aldım.
Böyle bir üst aldım. Daha sonra aynısının grisini aldım. Bu şekilde. Bu da aynı fiyat, on dokuz doksan dokuz. Şöyle bir tayt aldım. Çok uzun geldi gözüme ama şey üç dört yaş. Bu şekilde bir tayt aldım. Bunun fiyatı da on dokuz doksan dokuzmuş.
Daha sonra şöyle bir tayt aldım. Bu biraz daha kalın. Böyle hatta içi pamuklu. Çok güzel. Böyle bir tayt aldım. Unicornlu. Bu da yine üç dört yaş ve bunun fiyatı evet yirmi dokuz doksan dokuz. Bu biraz daha pahalı. on lira daha pahalı çünkü daha kalın. Sonra kendime şu ince takım kolyelere bayılıyorum ve çok çabuk karardığı için tekrardan aldım ama dediğim gibi o şeyden
Şunu
gözüküyor mu?
sen de alacaksın.
<laughs>
İlk çapı
Bu şekilde bir... Ay gözükmüyor ya. Niye gözükmüyor? Neden gö- göremiyorsunuz? Heh, şimdi gördünüz galiba. Şöyle bir
Ben şimdi
kolye aldım. Bunun fiyatı da on dokuz doksan dokuzmuş. Evet.
çocuk
Kahvemi yaptım. Yaparken de taşırdım ve çok köpüksüz oldu. <laughs> Çok sık kahve yapmadığım için. Böyle pek başında beklemiyorum. Başında beklemeyince de böyle taştı yani. Çikolataları. Makas getirdim yanımda bu arada. Şu Asya'nın kıyafetlerinin etiketini keseceğim. Onu da bir makineye atayım, döndüreyim. Bu arada Asya uyuyor. Onu birazdan yatağına götüreceğim. Sedat da oyun oynuyor.
Bu
Oyun değil mi? Ne?
Twitter.
Yalova'da yine deprem olmuş. Onu söylüyor bana.
Üç tane olmuş hem de ya.
Ben hissetmedim burada.
on dakikada üç üstünde üç tane. Artçı. Bir şey.
Burada ben hiçbir şey hissetmedim.
Vallahi.
Allah'tan hissetmedim.
Arada iki yüz elli kilometre var. Hissetmemen normal de inşallah devamı gelmez.
<laughs> İnşallah. Deprem tweetlerini mi okuyorsun? Kahinleri mi okuyorsun?
Habire atıyor herif ya.
Diyor ki ben sana deprem olacağı zaman söyleyeceğim, sen panik yapma.
Ya dalga geçiyorum ben.
Ya sen
Sen korkma diye de Yalova şu an çok, çok ilginç.
beni korkutuyorsun şu anda yalnız. Vallahi alırım çocuğumu kaçar giderim şuradan şu anda.
Sen korkma da Yalova sıkıntı.
Hmm. Karamelli efsane. Bu da Sedat'ın kahvesi, bunu taşırmadım Allah'tan. Ay. Neredesin fincan?
Evet. Buyurun. Ben içerken kıskandınız.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hayatım, ne yapıyorsun?
Ama lap diye aldım. Umarım sesim geliyordur. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Tekrardan görüşmek üzere.